Gökyüzü Bahçesi'nden bu haftada herkese merhaba. Yeni bir programla, yeni bir YouTube kanalında yine birlikteyiz. Ben Tuba Yılmaz. Bu hafta ve bu seride özellikle buradaki programlarımızda çok fazla bilinmeyen konuları ele alacağız. Her konu, her soru daha doğrusu hepimizin merak ettiği, bazen doğru bildiğimiz yanlışları da anlatacak. Önce bugün on üç soruyla başlayacağız ve soruları arkadaşımdan alacağım. Evet Yunus, ilk soruyla başlayabiliriz.
Merhabalar Tuba Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba.
Ee, ilk sorumuz on üçüncü Cuma gerçekten uğursuz mudur?
on üç sayısı eski kültürlerde kutsaldı. Ay yılda on üç kez dönerdi. Cuma günü Venüs'ün yani sevgi ve dişil enerjinin günüdür. Hristiyanlıkta ise son akşam yemeği on üç kişi ve ertesi gün İsa'nın çarmıha gerilmesiyle on üç sayısı uğursuz görülmeye başlandı. Ayrıca on üç Ekim bin üç yüz yedide Cuma günü Fransa Kralı dördüncü Philip Tapınak Şövalyeleri tarafından idam ettirildi. Bu da inancı pekiştirdi. Aslında on üçüncü Cuma bastırılmış bir dişil bilincin yeniden doğuşunu da anlatır. Evet, ikinci soruyu alayım Yunus.
Illuminati gerçek mi, efsane mi?
Illuminati bin yedi yüzlerde aydınlanma döneminde kurulan bir düşünce topluluğuydu. Günümüzde ise gizli dünya hükümeti olarak anılan, özellikle bu halde o şekilde anlatılması büyük ölçüde bir efsane. Komplo teorileri insan zihninin karmaşık olaylara basit açıklamalar getirmesinden doğuyor. Her şeyi biz basit açıklamalarla daha iyi anlayacağımızı düşünüyoruz. Gerçek güç tabii ki gizli örgütlerde değil, bilinçli bireylerde olur. Evet, başka bir soru alayım.
Ee, son zamanlarda da çokça karşımıza çıkıyor. Zaman yolculuğu mümkün mü?
Hı hı. Aslında her birimiz zaman yolculuğunu yapmak isteriz. Hayatımızda her zaman geçmişe dönmek, yanlışlarımızı düzeltmek, hatalardan pişmanlık duymamak için düzeltmek ya da geleceği merak etmek için gitmek isteriz. Tabii ki bilim zamanın göreceli olduğunu söylüyor. Hız ve kütle arttıkça zaman da farklı akıyor. Bu kanıtlanmış ama geçmişe dönmek şimdilik imkansız. Aslında zaman yolculuğu ruhun geçmişteki izleriyle yüzleşip geleceği dönüştürme gücüdür diyebiliriz.
Peki frekans nedir? Hayatımıza ne gibi etkileri olur?
Her şey bir titreşimdir. Şu anda kullandığımız masanın, sandalyenin her birinin bir enerji alanı var ve enerji alanı olan her şey titreşim yayar. Frekansımız da insan frekansı canlı olan, hareket eden bizler için son derece önemli. Yani frekansımız düştüğünde, kendimizi yorgun, yükseldiğinde canlı hissediyoruz. Ancak frekansı arttırmak sadece olumlu düşünmekle olmuyor. Zihin, beden, duygu uyumunun birlikte gerçekleşmesi ancak frekansımızı yükseltmek için şart. O nedenle çeşitli teknikler kullanılabilir. Bunun için meditasyon son derece faydalı bir teknik. Bir başka soruyu alabilirim.
Ee, aura gerçek mi? Görebilir miyiz?
E, aura bedenlerimizi, e, özellikle her birimizin aura bedeni var. Yani her birimizin dıştan bedenimizi saran bir aura bedeni olduğunu Her birimiz gözle görmesek de söyleyebiliyoruz. Bazı insanlar bunu renkli bir ışık olarak algıladıklarını söylüyorlar. Bilimse bunu bir elektromanyetik alanla ilişkilendiriyor. Yani aura hem sembolik hem fiziksel bir gerçeği işaret ediyor. O nedenle aura bedenlerimizin de sağlıklılığı tıpkı frekansımızın düzgün olması gibi birbiriyle bağlantılı. Sağlıklı aura bedenler birbirimizi hem hastalık anlamında etkilememek hem de birbirimize iyi enerjiler vermek için son derece değerli.
Enkarnasyon ve reenkarnasyon nedir? Aralarındaki farklar nelerdir?
Evet, bu da çok karıştırılan kavramlardan bir tanesi. Enkarnasyon ruhun bir bedende vücut bulmuş hali. Yani ilk doğuş anı diyebilirim, diyebiliriz. Her birimiz ilk doğduğumuzda enkarne oluyor, ruhumuz bir bedene giriyor. Reenkarnasyon da ruhu öğrenmek ve özellikle ruhun olgunlaşması, tamamlanması için farklı bedenlerde yeniden doğuşudur. Enkarnasyon ilk geliş, reenkarnasyon tekrar geliştir. Ruh gerçekten beden değiştirir mi yoksa ayrı yaşamlarda yeniden doğmayı mı öğreniriz? Bence her ikisi birden belki de doğru olabilir. Bir başka soruyu alabilirim.
Astroloji kehanet midir, bilim midir?
Astroloji her şeyden önce geleceği söylemek için kullanılan bir ilim değildir. Yani kehanet değildir. Potansiyellerimizi ve eğilimlerimizi gösterir. Gökyüzü insanın iç dünyasıyla eş zamanlıdır. Yani insan doğduğu anda gökyüzünde olan o fotoğraf her birimize bir nakış gibi işlenmiştir. Örneğin güneş kim olduğumuzu, ay duygusal ihtiyaçlarımızı, yükselen burcumuzda dünyaya gösterdiğimiz maskeyi anlatır. Astroloji insanın kaderini bil demediği ama kendini tanı dediği bir ilimdir. Evet, bir başka soruyu alayım.
Tuba Hanım, simya nedir? Bizim için açıklar mısınız?
Ee, simya şöyle Yunus, simya yalnızca metali altına çevirmek değil. Geçmiş zamanlarda metali altına çevirme olarak biliniyordu. Bu bir ruhu arındırma sanatı. Yani kurşunu altına çevirmek, aslında gölge yanımızı psikolojik anlamda altına çevirmek, yani ışıklandırmaktır. Buna biz psikolojik simya da diyoruz. İnsanın kendi iç potansiyelini bilinçle birleştirmesi diyebiliriz ve insanın bu şekilde en iyi versiyonuna ulaşması aslında. Kendi içindeki o simyasını ya da felsefe taşını bulmasıdır diyebiliriz. İnsanın felsefe taşı da gizli gücü ya da iç, içinde var olan o potansiyeli keşfetmesidir. Bir başka soru alayım.
Peki mitoloji yani mitler nedir ve neden hala önemli?
Mitoloji, İnsanlığın kendini anlamak için anlattığı sembolik hikayelerdir. Mitleri tanıdıkça kendimizi tanırız aslında. Biz geçmişteki mitlerin birer yaşayan kahramanıyız. Zeus güç arzumuzu, Afrodit sevme ihtiyacımızı, Hades gölgemizi temsil eder. Modern dünyada bu mitler hala yaşar. Kahraman bizim güçlü olan yanlarımızı, özellikle işte yasak elma miti, bazen kadın annelik yanımızı, bu Hepsi, her mit bizi anlamak için, geçmişi değil kendimizi anlamak için araştırdığımız veya kullandıklarımızdır. Bazen farkına varmadan kullanırız, bazen de bilinçli olarak kullanabiliriz. Bir başka soru alabilirim.
Arketip nedir?
Arketip Jung'un ortaya attığı, kolektif bilinçte var olan evrensel bir karakter kalıbıdır. Hepimizin içinde var olan bir tiptir. Yani kolektif havuzun içinde her birimizin içerisinde var olan anne, kahraman, bilge kişi veya çocuk karakterleri var. Bunları nerede görüyoruz bu arketipleri? Masallarda, özellikle film senaryolarında, her filmde bu arketiplerle devam edilir. Kahraman bir yolculuğa çıkar ve bu yolculukta en sonunda bazen canavarlarla karşılaşır ama her seferinde olgunlaşıp eve döner. İşte burada da e, astrolojide özellikle arketiplerde sıklıkla kullanılır. Mesela Venüs aşk e, arketipi, Mars eylem arketipi, Satürn sorumluluk arketipini temsil eder. Bu arketipleri de fark etmek özellikle insanın kendini tanımasını, içindeki karakter tiplerini anlamasını sağlar. Bu nedenle son derece kıymetlidir.
Peki rüya nedir? Sadece bilinçaltımızda yaşadığımız olaylardan ibaret midir?
Evet, rüya özellikle bilinçaltının e, ya da bilinç dışının diyebiliriz. Gündüz yaşadıklarımızın hepsi e, bize sembol diliyle geceleri rüya şeklinde konuşur. Ama bu bazen denizde yüzmek olur, bazen birinin birine yetişememek olur, bazen hepsi birden duygularımızı anlatmak için karmaşık şekillerde ortaya çıkar. Rüyalar gizemli masallar değildir. Kendimizle kurduğumuz en eski iletişim biçimlerindendir. Tamamıyla rüyalarımız bizi ilgilendirir. Bir başkasını gördüğümüzde rüyamızı yorumlarken veya düşünürken tamamen kendimizle ilgili yorumlamalıyız. O kişiyi ilgilendirmez. Her rüya kendine has ve kişiye özeldir.
Ee, ezoterizm nedir?
Ezoterizm bilginin gizli değil, derin olmasıdır ve bu derin bilgi hazır olanlara verilir. Sadece hazır olan kişiye aktarılır. Tıpkı bir ustanın çırağa aşama aşama öğretmesi gibi. İşte bu ezoterizmde kullanılan semboller var, piramitler var, göz var, anahtar var. Hepsi insan bilincinin haritalarını anlatıyor. Ezoterizmin özünü dışarıda değil içeride arayan bulur. Ve eskiden ezoterizm halkın halka verilen bir bilgi ya da sıradan insanlara verilmeyen bir bilgi, bilgiydi. Özellikle ezoterik bilgiler belli bir gruba dahildi, belli bir gruba verilirdi. İnsanlar arası sınıflar, sınıfsal farklılıklar çok fazla olduğu için o dönemlerde belli bir grupta olan kişinin sahip olduğu bilgi tipiydi.
Bir başka soru alabilirim.
Son olarak kader nedir?
Kader yine çok fazla hem dinlerde hem de insan hayatında çok sıklıkla kullandığımız, e, felsefede de çok kullanılan, e, çok açıklamaya çalışılan kavramlardan biri. Kader özellikle sabit bir yazgı değil aslında, yani bir potansiyel alanı. Yine ben astrolojiye bağlamak istiyorum. Astrolojik haritada bir yol haritası bu. Ee, ve insanın aslında seçimi, direksiyon kendi elinde. Ee, seçimlerimiz bizim yönümüzü değiştiriyor. Mesela stoacıların dediği gibi rüzgarın yönünü değiştiremeyiz ama yelkeni ayarlayabiliriz. Kader insanın iradesiyle tanrısal düzenin bir dansıdır. O yüzden aslında kadercilik değil, insanın tamamıyla kendi iradesi söz konusu.
Teşekkür ederiz Tuba Hanım. Peki sonuç olarak bu on üç kavram hani bir arada olmasının bir sebebi var mı sizin için?
Evet, burada bu on üç kavramı neden seçtik? Benim için bu on üç kavram sıklıkla duyulan, herkesin merak ettiği ve kendini anlamaya yönelik bir aslında anlatım bu on üç kavramı dinlemeleri izleyicilerimizin kendini anlamak veya belki de doğru bilinen yanlışları kısa da olsa bir nebze bilgilendirmek amacıyla yaptık. Bunlar birer sembol, birer yol haritası, insanın kendini aynalaması için merak ettiği gizemli konulardan birkaçı. Bu seride Ne Nedir serisinin amacı zaten e, burada gizemli görülen kavramları sade bir şekilde, insanların anlayacağı şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Bunun devamını zaten getireceğiz. Şimdilik bu haftalık bu kadar. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.